Bugün bu üç parçalı sistemin insanlığın binlerce yıllık matematik kalesini nasıl fethettiğini inceleyeceğiz. Parça bir. FunSearch yani kaşif. Parça iki. Alpha Evolve yani optimize edici. Ve son parça Alpha Proof yani kanıtlayıcı. Bölüm bir. Kaşif, FunSearch ve bilinmeyen bilgi. Her şey iki bin yirmi üçün sonunda FunSearch ile başladı. Büyük dil modellerinin yani ChatGPT gibi sistemlerin en büyük zayıflığı nedir? Halüsinasyon. Yani bilmediği yerde uydurması. Peki ya yapay zekanın uydurduğu şeyleri alıp anında doğru mu yanlış mı diye kontrol eden bir hakem ekleseydiniz? FunSearch tam olarak bunu yapıyor.